Karakter sahibi olmak, kimse görmediği zamanda doğru olanı yapmaktır. İyi niyetli insanlar yalana çabuk kanarlar ama boşa giden iyi niyeti asla unutmazlar. Kendin ol, çünkü insanlar seni olduğun gibi sevmiyorlarsa olmaya çalıştığın kişi olarak da sevmeyeceklerdir. Herkesle samimi olmazsan kimseyle küsmek zorunda kalmazsın. Mesafeli olmak sadece bugünlerde değil, her zaman güzeldir. Ve bazı insanlar ne kadar uzaktaysa o kadar iyidir. Kimsenin umudunu kırmayın. Belki de sahip olduğu tek şey odur. Sevdiğin şeylere sahip değilsen, sahip olduğun şeyleri seveceksin. Bazı insanlara taşıyamayacağı yükler vermeyin. Mesela Değer gibi. Yanlış insanlar zaman kaybı değil, doğru insanları algılamak için birer öğretmendir. Hayatınızda denge sorunu varsa etrafınıza dikkatlice bakın. Muhtemelen birini yanlış bir yere koymuşsunuzdur. Bazı insanlar kırmaktan korkar. Çünkü kırılmak ne demek iyi bilirler. Kimse sizi olduğunuz gibi kabul etmeye yanaşmayacaktır. Bunun için doğru bildiğiniz şekilde yaşayın. İletişim sorunlarımızın büyük bir kısmı zamanında söylenmesi gerekenlerin söylenmeyip biriktirilmesinden kaynaklanıyor. Bu hayattaki en güzel şey, güzel bir insana rast gelmek sanırım.